Evet. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Şu anda Kabataş iskelemizden İsmail Hakkı Durusu ismini taşıyan vapurumuza bindik ve buradan Maltepe'ye doğru devam ediyoruz. Her ne kadar şu anda dakikalar kala Galatasaray Fenerbahçe maçına insanlar konsantre olmuşsa da yine statta olan ya da maçı izleyen herkese bayramı kutlayan ve bayramı en iyi haliyle hisseden bir gün geçirmelerini diliyorum. Elbette maçın da centilmence tam da Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na yakışan bir biçimde geçmesini diliyorum. Bugün bayram ve az önce dediğim gibi İsmail Hakkı Durusu ismini taşıyan vapurdayız. Bu isim çok özel çünkü tam buradan Atatürk Samsun'a hareket ederken Beşiktaş'tan Bandırma vapuruyla o vapurun kaptanının adı İsmail Hakkı Durusu ve bu vapurda da onun ismi vardı ve birçok vapur gibi bu vapurda aslında biraz çürümeye terk edilmişti. Bu da kurtarıp pırıl pırıl yapıp yenileyip İstanbul'a hediye ettiğimiz vapurlardan bir tanesi. Burada da çok genç arkadaşlarımız, çok genç öğrencilerimiz, sporcularımız var. İçeride de başka arkadaşlarımız var. Şimdi yola çıktık. Biz Dilek'le içeriye devam edelim. Sizinle nasıl yer Evet.
Hızlı hızlı gel.
Devam edelim. Devam edelim. Merhaba kızlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tabii ki alabilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Harika görünüyorsunuz. Bayramınız kutlu olsun. Dediğim gibi bayram kutlaması bugün. Birazdan Maltepe'de olacağız. Orada da kutlamalarımıza devam edeceğiz. Hem bayram insanlarımızın istediği bir bayram gibi geçsin istiyorum ama bir yanıyla bundan sonraki yaşam da gençlerimizin istediği gibi bir yaşam olsun. Hem ülkemizde hem bütün dünyada. Ya senin güzel ellerini ben yerim.
Kuzum, 23 Nisan çocuğu da varmış aramızda, harika.
Geleceğin gençleri.
Evet, onlar öyle. Nice senelere Pertevniyal Lisesi'nden bugün güzel bir flamamızı da almış olduk.
Teşekkür ederiz başkan.
Alırsın tabii. Çok naziksiniz.
Sabah Taksim, akşam.
Başarılar hepinize. İyi bir sene olsun, istediğiniz gibi olsun. Nice, nice güzel bayramlara inşallah.
Ama geçebilir mi oradan?
Harika.
Paketlenmiş
İnşallah her şey
Artık burada bir müsaade edersin.
Merhaba. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim başkanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Merhaba. Hayırlı işler. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Nasıl, memnun muyuz?
İyi Allah'a şükür başkanım.
Vapur nasıl, iyi çıktı mı atölyeden?
Vapur iyi çıktı başkanım. Yani senelerdir bizdeydi zaten.
Evet.
Daha sonra bir devir oldu. Tekrar aldık.
Biliyorum. İyi.
Kendi tersanemizde güzel bir şekilde sefere hazırladık.
İyi. Arzu ettiğiniz kaliteyi gördüyseniz güzel.
Evet, çok güzel.
Gemi çalışanları.
Gemi çalışanları.
Buradayız. Nereden Bey?
Sevgili gençlerimiz, şimdi ülkemizin ve cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal etmiş aziz silah arkadaşları ve şehitlerimiz için önce saygı duruşu ve ardından coşkuyla en yüksek sesimizle İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum sizleri.
Merhaba sevgili gençler. Merhaba hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet'in sevgili evlatları, Atatürk'ün göz bebekleri. Sizleri çok seviyoruz. Hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili hemşerilerim, 19 Mayıs tarihimizin en anlamlı günlerinden biridir. 19 Mayıs bizim milletçe esarete karşı baş kaldırma günüdür. Özgürlüğe tutkumuzun en güçlü simgesidir. 19 Mayıs 1919'da Samsun Limanı'na rotası tam bağımsızlık olan bir gemi yanaştı. Buradan Beşiktaş'tan, İstanbul'dan 3 gün öncesinde kalkan o gemi sizin gibi pırlanta gençlerle doluydu. O gemideki özgürlük yolcularının lideri kaç yaşındaydı biliyor musunuz? 38 yaşındaki Mustafa Kemal'di. Mustafa Kemal Anadolu'ya kurtuluş mücadelesinin ateşini yakmaya gidiyordu. O ateş bize, hepimize milletçe bağımsızlığımızı kazandırdı. O ateş bize neyi kazandırdı? En büyük kazanımımızı, Cumhuriyeti kazandırdı. Cumhuriyeti kazandırdı. Hem de tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. İşte o zaman dahi gençlerin azim ve cesaretiyle kuruldu. Gençlerin emekleriyle bugüne geldi. Savaş zamanı cephelerde, barış zamanı eğitimde ve üretimde gençler, yani sizler hep en önde oldunuz, en önde oldular. Atatürk, sevgili hemşerilerim, güzel gençler, yakışıklı beyefendiler, en karanlık zamanlarda gençlerden aldığı güçle yola çıkmıştı. Atatürk gençlere güveniyordu, onları tanıyordu. Yolun sonunda kurulacak olan Cumhuriyet'in ancak gençlerle ayakta dimdik kalabileceğini çok iyi biliyordu. Çok iyi biliyordu.
Onun için sevgili gençler, bu ülkeyi atamız sizlere, gençlere emanet etti. Bu güzel ülke sizlere emanet dedi. Gençler her zaman, her dönemde hepinizle birlikte o güçlü emanete sahip çıktılar. Ama dönem dönem sıkıntılar oldu. Ülkeyi yöneten bazı kimseler her dönemde Atatürk'ün yaptığı gibi yapmadı. Gençleri ihmal etti. Bazen sahip de çıkmadı. İşte 19 Mayıs ruhundan nasibini almamış yöneticiler gençlerin o güzel rüyalarından, düşlerinizden, umutlarınızdan korktular. Gençlerin şarkılarından, türkülerinden korktular. En çok da sizin özgüveninizden, daha da çok sizin cesaretinizden korktular. Sevgili gençler, neşenizden, zekanızdan korktular. Atatürk'ü, atamızı anlamayı değil, yok saymayı marifet sayan yöneticiler, gençleri kendi zihinlerindeki dar kalıplara sığdırmaya çalıştılar. Farklı renkleri, her renkten insanımızı, her kökenden, her anlayıştan insanımızı soldurmaya, farklı sesleri susturmaya uğraştılar. Başarabilirler mi? Susturabilirler mi? Oysa Atatürk geleceğin ışık saçan çiçekleri dedi size. Sözün güzelliğine bakar mısınız? Geleceğin ışık saçan çiçekleri, Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerin özgür ruhlu, onların o yaratıcı ruhlarının yukarıya tırmandığı bireyler olmasını istedi.
Gençler hiçbir zaman baskı altında kalmadan özgürce düşünebilsin. Vicdanlarının işaret ettiği yolda özgürce yürüsünler istedi Atatürk. Çünkü cumhuriyet ve demokrasi ancak özgür düşünceli, özgür ruhlu bireylerle ayakta kalabilirdiler. Özgür düşünceli, özgür ruhlu bireyler de ancak cumhuriyet ve demokrasi altında kendilerini güvence altında hissedebilir. İşte sevgili hemşerilerim, sevgili gençlerimiz, bugün en önemli görevimiz nedir biliyor musunuz? Türkiye'yi, Türkiye'mizi bütün gençlerin yaşamaktan mutluluk duyacağı bir güçlü özgürlükler ülkesi haline getirmektir. Özgürlükler ülkesi. Hep birlikte, hepimiz bu hedefe ulaşmanın tek bir yolu var. Cumhuriyete ve demokrasiye, laikliğe ve hep birlikte hukuk devletine sahip çıkacağız. Başka yolu yok. Sahip çıkacağız. Tamam mı gençler? İşte Türkiye Cumhuriyeti 19 Mayıs 1919 günü başlayıp sonsuzluğa uzanan bir özgürlük ve bağımsızlık öyküsüdür. Tüm dünyaya örnek olan bu öykünün gerçek kahramanları sizlersiniz. Gençler hepinizsiniz, hepiniz. Hepiniz, hepiniz benim gözümde geleceğin kahramanlarısınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin öyküsünü bugüne kadar gençler yazdı. Bundan sonra da kim yazacak? Siz yazacaksınız. Siz yazacaksınız. Gençler yazacak. Sizler özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Atatürk'ün evlatlarısınız. Şartlar sevgili gençler, şartlar ne olursa olsun sonuna kadar mücadele edersiniz, öyle değil mi?
Oturup bekleyenin değil, yola koyulanın hedefe ulaşacağını en iyi siz bilirsiniz. Sizler taşıdığı emanetin kıymetini bilen, hepimizin umudu, hepimizin gururu, çok güzel gençlersiniz. Düşlediğiniz gibi bir ülkede, düşlediğiniz gibi bir hayatı yaşamak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Herkesten çok kendinize güveneceksiniz, kendinize. Umut nerede? Hepiniz umut burada diyeceksiniz, umut burada. Hepiniz umutsunuz, hepiniz. Gençlerin birbirinize olan güveni de büyüttüğünüz takdirde, gençlerin birliği ve kardeşliği bu ülkede huzurun en güçlü teminatıdır. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok güveniyorum. Hepinizin geleceği aydınlık olsun. Hepinizin geleceği başarılarla dolu olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kalın sağlıcakla.